Burası Van'dan İran, Başkale İran tarafına giden yol üzerindeki Gürpınar ilçesi yakınlarındaki Çavuştepe Kalesi. Bir Urartu Kalesi. Yapılışını milattan önce 760 yılına tarihliyorlar. Fakat bu 760 yılında yapıldı ise kesinlikle onun çok daha öncesinde burada bir yaşam vardı. 760'ta insanlar buraya uzaydan gelip de hadi şuraya bir yapı yapalım, kale yapalım, korunak yapalım demediler demek ki. Öncesinde de bir kültür var. Burada Urartular yaşıyormuş. Urartu kralı, telaffuz edebileceğim mi? Sarduri ya da Sarturi. O yaptırmış. Meşhur Çavuştepe Kalesi. Her iki taraf geniş ovalar. Ovaların ortasında zannederim volkanik bir yükselti. Bakın ovaları görün. Ovaların ortasındaki volkanik yükseltiye bu kaleleri yapmışlar. Karşı tarafta sarp dağlar var. Her taraf bozkır ama bakın şurada bir yeşillik var. Nerede su olduğunu anlayabilirsiniz. Orası bir yeşillik ve su. Karşıda kaya. Benim bu kaleye özellikle gelme sebebim burada Mehmet Kuşman adında bir görevli. Buranın köylüsü amca. Burada doğal görevli olarak koruma görevlisi olarak çalışıyor. Buranın köylüsü. Fakat çok takdir edilecek bir şey. Burada dura dura adamcağız Urartuca'yı öğrenmiş. Dünyada ölü bir dil olan Urartuca'yı konuşabilen 3-5 kişiden biri. Amerikalara falan kongrelere davet ediliyor. O amcayla tanışmayı çok arzu ettim. Onun için geldim. Ama ne yazık ki şu anda burada değil. Onu arıyorum. Mehmet amca neredesin? Mehmet amca, Mehmet Kuşman. Senin için geldim ben ta buralara. Ama yok. Tek başıma dağ kaleleri geziyorum. Şu dağların arkası Van Gölü. Şu dağların arkası Van şehri. Bu karşı dağların arkası İran. Şuraların arkası Hakkari Yüksekova. Burada da ben. Buradan Hoşap Kalesi'ne gideceğim. Hoşap Kalesi'nden de tekrar bir Edremit turu yapacağım. Coğrafyayı çok beğendim. Çok güzel ama bizim Karadeniz'de olsa bu dağlar böyle çorak olmaz. İnsanlar buraları yemyeşil yapar. Hiçbir şey dikmezse kara lahana diker, geri yeşillik yapar. Buraların insanları dağları çorak bırakmış. Mutlaka buralarda da yetişen bir ağaç vardır.
Ama yetiştirmemişler. O da tuhaf. Bu Ermeniler falan bu Urartu'ya sahip çıkıyorlar. İşte biz Urartu büyük medeniyetin torunlarıyız falan. Hiç alakası yok. Külliyen yalan. Kürtlerin de Urartu'ya sahip çıkmaları tamamen yalan. Urartular yok olmuş bir medeniyet. Kafkas kökenli oldukları söyleniyor. Bugün de onların dilleri Çeçence'ye benziyormuş. Bana kalsa biraz Hitit ardılları gibi de geliyor. Çünkü kelime telaffuzları Hitit şeylerine benziyor. Urartu kalıntı heykellerine bakıyorum. Hitit heykellerine, Hitit kabartmalarına çok benzetiyorum. Paralellik kuruyorum. Urartular belki de Hititlerin vassal, yani özellik verilmiş ama Hititlere bağlı bir medeniyet gibi sanki algılıyorum ben. Geziye devam ediyoruz. Burası Hoşap Kalesi. İnanılmaz güzel bir yer. Çok yüksek zeminden sarp bir kayalığın üzerinde. Görüyorsunuz, Orta Çağ şatolarına benziyor. Orada Türk bayrağını da göstermek istedim. Evet, sağ taraf şuradaki ırmak Hoşap suyu. Hoşap yani hoş, güzel su. Farsça ya da eski Türkçe diyelim. Sonra buranın adını güzel suya çevirmişler. Sonra tekrar Hoşap'a çevirmişler. Burası artık Türk Devleti'nin veyahut da diyelim ki Osmanlı olabilir, Selçuklu olabilir. Doğuya doğru ki son sınır Anadolu Selçukluların. Buradan sonrası İran toprağı. Bir dönem İlhanlı, bir dönem Akkoyunlu, Karakoyunlu, Safevi. İran-Türkiye sınırı bu. Girişteki kitabede diyor zaten, Serhat boyuna öyle bir siper yaptım ki asırlar boyu ayakta kalsın diye yazmış ve tarih düşmüş. İşte tam burası sınır. Hatta ilginç bir şey göstereyim. Bakın karşıda da kümbetler var. Neredeydi o? Evet, şu kümbet. Burada bir sivil yerleşim de varmış ve önemli bir insan için kümbet yapmışlar oraya, mezar. İnanılmaz güzel bir yer. Yüksek. Özel izin aldık, çıktık. Etrafta sular, barajlar. Burası bu kalenin harem dairesi. Burası mescidi. Bu kale Urartular döneminde yapılmış. Fakat sonra pek çok kez el değiştirmiş. Şu anda bulunduğum yerin sol tarafı Türk toprağı. Esasında Sünni yurdu. Sağ taraf Acem toprağı, İran Şii yurdu. Ama esasında İran dediğimiz yerde yüzyıllar boyu Türk hakimiyetindeydi. Akkoyunlular, Safeviler, Karakoyunlular. Oraları da bir Türk devleti ama Şii, Kızılbaş dediğimiz Türkler. İşte burası onların sınırıydı. Tam sınır. Serhat Kalesi olarak geçiyor buranın adı. Hoşab. Buraya yakın zamana kadar Güzel Su deniyormuş. Sonra tekrar Hoşab'a çevirmişler ismini. Çok enteresan kaleler var.
Ve şeyi hatırlamamak mümkün değil. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Zaman Kırıntıları şiirini. Ben zamanı gördüm. Devrilmiş sütunlar arasından çok eski bir sarayın. İşte devrilmiş sütunlar, işte zaman, işte Hoşap Kalesi. İşte Van. Şu anda İran sınırına da 30-40 kilometre mesafedeyiz. Bugünkü İran sınırı. Ama tarihi, kadim, eski İran sınırı işte şu anda tam benim ayak bastığım yerdi. Çok güzel, çok başarılı. Burası kalenin kapısı. Demir kapı. Bakın yaklaşık 6-7 santim kalınlığında yekpare demir. Üzerindeki oymaları görüyorsunuz. Ve size şimdi kurşun deliklerini göstereceğim. Evet. İçeride bir de kocaman gülle var. Basketbol topu büyüklüğünde. Zindan gibi kalenin girişi burası. Bu kapıyı kapattığımız zaman içeride internet ve telefon çekmiyor. İlginç. Denedim onu. Bakın 1000 yıllık kapıyı oynatıyorum yerinden. Çok çok güzel.